Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bahçede çalışma yapıyoruz. Ağaç budamalarla devam ediyoruz. Şimdi burada zeytin ağacımız vardı. Onların dallarını gevşetme yaptım. Tavuklara saldım burada biraz dağını yesinler. Eşelensinler biraz budama yaparken. Burada incir ağacımız, kayısı. Ee, şurada yine bir ancelerimiz vardı. Şu berideki de Trabzon hurmasıydı arkadaşlar. Bunları budamasını yaptık. Tabi onları kayıta almadım. Çünkü önceki videolarımda ağaç budama ile ilgili videolar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzüm budamayla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle kameramı yerleyeyim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, karar veriyoruz. Alttan gelen kökten itibaren dalları takip ediyoruz. Ona göre keseceğimiz, yön vereceğimiz dalları ona göre belirliyoruz. Ona göre kesimleri yapıyoruz. Üstte eşit bir şekilde üzümün boşluk kalmayacak, her tarafa üst üste gelmeyecek, her tarafa yayılacak şekilde dalları yönlendirmesini ona göre hesaplayarak budama işlemini yapıyoruz. Evet. Üzerinde dallarda kuruyan üzümler bozulup da yani kurumuş üzüm gördüğünüz gibi. Şimdi burada bakıyoruz hangi dalı keseceğimizi. Aşağı doğru bakan dalları veya yönü ters olan dalları alıyoruz. Burada yaptığımız saçak yapmışım buraya, balkon gibi. Onun üstünde üzümler askılı bir şekilde durması gerekiyor. Ona göre de onu hesabını da yaparaktan kesiyoruz dalları. Gördüğünüz gibi çatal çatal dallar fazladan alıyoruz. Bir çatal bilemeden en fazla iki çatal bırakıyoruz. Ve budama yaparken bir, iki göz, üç göz sayıyoruz arkadaşlar. İki veya üç göz olarak bırakıyoruz. Ona göre kesiyoruz.
Bizim buralarda şu an artık ağaçlar yavaş yavaş bundan sonra uyanmaya başladı. Erik hatta yaprak açmaya başladı arkadaşlar. Üşüme donar olmaz. Onun için belki biraz erken buduyor gibi gelebilir sizlere. Bahçenin diğer tarafında gördüğünüz gibi limon ağaçları, tavuklar da orada yayılmasını devam ettiriyor. Tavuklar da bahçenin her tarafında şu an. Onlar bıraktım biraz yayılıyorlar. Zaman zaman görüntüler de geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu ağacı arkadaşlar, bu üzümleri budamasak yani hiçbir şekilde bu şekilde verim alamayız ve ağacın ömrünü kısaltmış oluruz. Gördüğünüz gibi dallar hep biri biri içinde uzamış. Karman karışık. Biz ne yapıyoruz bunları? Fazlalıklarını alıyoruz. Sıkı dalları kesiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir dal, iki çatal en fazla bıraktım. Güzelce bunları budamasını gerçekleştiriyoruz. Üzümleri özellikle arkadaşlar duvar diplerine diktim. Ya yer kazanmak için bahçede. Bunlar duvar dipte, üstlerde böyle işte tahtalarla bunlara bir balkon oluşturdum küçük. Oralara sarılarak da üzümler de oluyor. Evet, bir bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Diğer duvara geçtik. Burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Daha önceki videolarımda arkadaşlar hatırlarsanız şu erikle elmayı budamıştım. Şimdi artık buradaki alanımızda üzümleri de budarsak buradaki budama bölümümüz bitiyor arkadaşlar. Tavukların olduğu alanda ağaçlar kalıyor. Onları daha sonra budayacağız inşallah. Bezelyelerimiz de çok güzel büyüdü arkadaşlar. Büyümeye devam ediyor, gelişiyor gördüğünüz gibi. Bir yandan da arkada gözüküyor bezelyeler. Şimdi yukarıda olunca tabii biraz da zor oluyor. Merdivenle çıkıyorsun, bakıyorsun. Keseceğin dallara karar vermek, incelemek. Rastgele kesmiyoruz tabii bunları keserken. Ona göre karar veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane üzüm gördüm orada arkadaşlar. Sonradan güzleme olmuş bir üzüm. Salkım bir tane. Bakın görülüyor mu buradan bilmiyorum. Kamera da orada. Şimdi onu alacağız, bakacağız tadına. Bayağı kızarmış gözüküyor. Beyaz üzüm bu arkadaşlar. Görünümü güzel.
Evet arkadaşlar, bir tane üzüm bulduk. Kırmızı gözüküyor ama ekşi biraz. Bunlar sonradan güzleme olan üzümler arkadaşlar. Sonradan ol-, olma üzüm. Yani ikinci ayda bile dalında üzüm. Evet arkadaşlar, üzüm sonradan güzleme yaptığı için soğukta tam tabi ermediği için biraz ekşimsi geldi. Tam olmamış. Şimdi kaldığımız yerden budamamıza devam ediyoruz. Az bir alan kaldı. Oralarda yapıp arkadaşlar. Şimdi burada hem bu tellere sarılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demirlere sarılıyor üzüm. Hem de üstteki yaptığım saçağı yönlendiriyorum o şekilde. Yukarıda orada üzümün askıda kalmasını sağlıyoruz. Karşıda gördüğünüz gibi elma ağacı arkadaşlar bayağı uzamış dallar, onları keseceğiz tabii daha sonra. Arıların, tavukların olduğu bölüm orası. Oraya sebze ekimi yapmıyoruz. Sebze ekimi sadece bu alana yapıyoruz. Buralar tavuklara mahsus sadece meyve bahçesi orası. Bazı dallar çok uzun. Kesiyorum gelmiyor. üç dört kere kesmek zorunda kalıyorum. Kayın dalı sarmış çünkü her tarafa tutulmuş kolları da. Dalı da bu şekil yatırıyorum oraya. Fazlalıklarını aldıktan sonra. Evet. Tavuklar da aşağıda. Buradan görülüyor. Orada yayılımlar yapıyorlar arkadaşlar. Bahçenin her bir yanında şu an tavuklar geziyor. Tabi orada bezelyelerimiz var. Ekili, onlara zarar verdirmemek şartıyla. Dikkat ediyorum o tarafa gitmemesi için. Kontrol altında bahçede bırakıyorum. Tavuklar bu tarafa geçemiyor arkadaşlar ben yokken. Tabi duvardan atlıyorlar zaman zaman. Onların kanatlarının uçlarını hafiften kesiyorum ki yüksek atlayamasın. Yoksa bahçeyi mahvediyorlar. Ekili alanda bir şey bırakmıyorlar. Onları da o şekilde tedbir alıyorum. Evet. Burada pırasa soğanlarımız var gördüğünüz gibi. Hemen onlar bile ezmiş de bırakınca oluyor.
Hadi mola bitti, hadi bam. Hadi. Hadi mola bitti. Hadi. Şık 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 şık. Sen niye kaldın, gitsene. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolarımı izlemek isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olaraktan bizleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.